İşte bir hocamız. Evet. Fatih bitti mi?
Yani Fatih'in şeyini şöyle söyleyelim.
Kanunnameyi bitirdik.
Fatih'in zaten ne kadar haklı olduğu ölür ölmez ortaya çıkıyor. Çünkü Fatih öldükten sonra e, iki kardeş, iki oğlu birbirine giriyor.
Beyazıt ve Cem.
Yani şimdi Beyazıt İstanbul'a önce ulaştığı için ana orduyu tutuyor ve hakim oluyor devleti. Cem buna rağmen aslında yani onun yanındaki kişiler büyük ihtimalle söylemişlerdir, bilgimiz yok. Yani kazanma şansı yok. Yani çünkü merkezi profesyonel ordu ikinci Beyazıt'ın yanında, ağabeyinin yanında. Yani büyük ihtimalle yanındakiler onu uyarmışlardır. Çünkü siz Anadolu'dan topladığınız askerlerle o Avrupa'yı alt üst eden ve ateşli silah kullanan orduya karşı durmanız mümkün değil. Fakat mücadeleye giriyor.
Evet.
Bursa'yı ele geçiriyor. Yapılan savaşı kaybediyor, Mısır'a kaçıyor. O işte o, o sıra haca gidiyor.
Evet.
Hacdan dönüyor. Ee, tekrar Mısır'dayken Karamanoğlu e, onu çağırıyor.
Des.
Kendi topraklarını kazanmak için, kullanmak için. Yani ikinci kez işte o ikinci Beyazıt'ın şiiri var ya içindeki bu saltanat hırsı diye.
Evet.
Yani gerçekten bir saltanat hırsı var içinde. Yani insan kaybedeceğini bildiği savaşa ikinci kez girer mi? Yani e, tekrar giriyor.
Kay- kaybedeceğini bilmiyor ki.
Şimdi efendim Cem Sultan çok acı bir hayat yaşadığı için, hüzünlü bir hayat yaşadığı için çok muhabbet toplamıştır.
Evet. Evet.
Aslında Cem Sultan da açık söylemek gerekirse yani devlete çok büyük zarar vermiştir.
Binlerce insanın kanına girdi.
İç savaş çıkartmıştır bu adam.
Tabii. Ağabey diyor ki Mısır'da otur, ikinci kez gelme. Sana yılda bir milyon akçe vereyim.
İyi para.
Ee, yani yüksek bir para, yani bir has bir eyaletin valisinin aldığı para. Fakat buna rağmen şey yapmıyor. Yani e, saltanat hırsını,
Hırs.
Ama sadece hırs da değil. Mesela yine bu Akman'ın kitabında diyor ki bazı kaynaklara göre
Akman kim?
şu kitap Kardeş Katli, yani daha önce bahsettik
Mehmet Akman, Osmanlı'da
Ha, ha, ha.
ya.
kardeş katli
Yani bizim Marmara Üniversitesi'nde
Evet.
öğretim üyesi olan, diyor ki bir, dönemin veziri azamı aslında Cem Sultan'ı destekliyor.
fakültesinde profesör.
Dolayısıyla sadece bir hırstan değil, etrafında onu destekleyen ve tutan çok insan var. Onlar
Efendim onların tutması mühim değil ki. Askerdir orada önemli olan.
Hmm.
Asker Beyazıt'ın yanındadır.
asker beyaz.
Ya şey yapılıyor.
İki, şu çok önemli bir detay. Bu tabii ki diyor ki bazı kaynaklarda, çok hepsinde yok. Ama Fatih aslında Cem Sultan istiyordu.
Hmm.
Çünkü Beyazıt'ın çok fazla oğlu vardı. Yani çok kalabalık bir aileye sahipti. Cem, Cem'in çok kalabalık bir ailesi yoktu.
Onun kaynağı var mı?
Var ama çok az kaynakta var
Öyle bir şey.
Yok yani bu bu yorum.
diyor. O.
Yorum, evet.
Yorum yorum yani şey yorumu yani bu e, yorum yani şimdi mesela
Ama dönemin kaynaklarında bu yorum var. Yani doğru ya da yanlış tartışılır ama
yok dönemin
Bir seyircimiz
sonuçta
kaynaklarında yok, sonraki tarihçiyen yapmış.
soruyorlar. Diyorlar ki
Hı.
Ee, bir seyircimiz değil, çok geliyor. Ee, kardeşini öldürdüğüne dair kaynak nedir diyorlar Fatih'in.
Neyi? Aşık Paşazade tarihi, İbn Kemal tarihi.
Tek tek söyler misin şunları? Elini çekerek söyle.
Yani Fa, e, Fatih dönemine ait Aşık Paşazade tarihine, e, Fatih'ten sonra yaşamış İbn Kemal'in yedinci defterine bakıldığı zaman bunlar görülür.
Hı.
Hadidi tarihinde var. Yani birçok